Merhaba arkadaşlar, Oyun Kutusu'na tekrardan hoş geldiniz. Bugün birlikte Tekkit Lite oynayacağız ve Tekkit Lite'da kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son aynı bu şekilde böyle aha da kalmıştık. Ama benim çalışma masam niye yok? Hemen şöyle kendime bir çalışma masası ayarlayayım. Ondan sonra bunu buraya koyayım bir. İlk iş olarak ya da dur şunları alayım. Kendime artık bir taş şey yapayım da ondan evvel benim karnım aç. Karnım aç. Ulan şu koyunlardan et düşmemesi çok saçma ya. Koyun eti kadar güzel bir et var mı acaba? Şimdi en ufak bir yerden düşsem direkt makoka yani. Direkt mefta. Şunları alayım. Bunlar bana lazım olacak birazdan. Aynı şekilde şunları da. Abi ya hiçbir şey yok mu şöyle? Ha, fırın alayım direkt. Şu fırınları üretelim. Şunu da alayım abi. <laughs> İyi soyduk lan adamları. <laughs> Direkt dur. Dur şuradan bir yerden yontmaya başlayayım abi. Şöyle şuradan. <laughs> İyi soyuyoruz lan adamları. Acaba merdivenleri de mi söksem, ne yapsam? Şunları da al abi. Atlayacak bir yer yok ki. Kalbim çok az. Yani canım çok az. Dur kapıyı da alayım. Tamam. <laughs> Kitaplıkları da alacağım sonra. Aa, çalışma masası varmış. Şu kapıyı da alayım. <laughs> Aa, bizim ev neredeydi abi? Aa, bizim açlık sıkıntımız yoktu. Biz nereye et arıyoruz? Yont şunları, neyse dur buğdayları alayım. Böyle olmuş buğdayları alayım. Bunlar da olmuş.
Sonuçta insaflı biriyim. Tekrar bunları ekeyim. Şöyle. Bize de yine biraz 10 tane kalıyor. Güzel. Şöyle şunu al, bunu, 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 bunu. Şöyle şunları da alayım. İyi ha işte bu yüzden seviyorum burayı. Havuçları da ekeyim böyle. Tamam. Güzel abi. Kemik var mı kemik? Kemik yok. Her neyse. Evimize bir gidelim. Abi sefil gibi dolaşıyoruz ya. Bizim ev neredeydi? Ha ev neredeydi lan bizim? Evi de kaybettik. X. Ha şurada, tamam yok. Şöyle direkt haritadan baktım. Eve de bir spawn point koyayım artık. Waypoint, spawn point ne her ne boksa işte ondan. Çevremizde inek olsaydı güzel olurdu da. Tamam. Şimdilik. Şunları şöyle şuraya bir yerleştireyim abi. Döndüm dolaştım aynı yere geldim, iyi mi? Bunları buraya. Bunlar böyle. Tamam. Odun olsun. Yani kömür olsun. Odun kömürü. Şimdi bir taş şey yapalım abi. Taş kazma. Ondan sonra <clears throat> kapılarımızı yerleştirelim bir. Sonra diyorum ha, ben şey yapacağım abi. Şöyle Project Project ne ya? Project Table. Ne işe yaradığını göreceksiniz. Kaç tane? İyi, 6 tane taşım var. Bu şöyle odun kömürü olsun. Bir tane daha gelsin. Şöyle. Şöyle şunları bir 3 tanesini ısıtalım. Daha sonra bir tane daha chest yapalım. Bir tane vardı ama bir tane daha olması lazım. Sonra tamamdır. Bunlardan 3 tane lazım.
Şimdilik odun kömürüyle idare edelim. Güneş batmak üzere. Hadi bir tane daha, tamam. Şimdi şöyleydi galiba. Şuraya chest, buraya da çalışma masası. Çalışma masasını yapmadım. Aa dur, oradan almadım. Keşke alaydım ya. Neyse dur hemen yapalım. Şuraya bir tane sandık. Şuraya taş. Abi taş nerede? Taşı aldıydık biz. Ha, taş burada kalmış. Dur. Şuraya, şundan, buraya, bundan. Hoba! Hadi beyler hayırlı olsun. Şunu da şimdilik şuraya koyayım. Şimdilik gördüğünüz gibi böyle bir şey. Buraya eşyalarınızı koyabiliyorsunuz. Sandık gibi. Sandık burada işe yaradı. Şimdi bana şeker kamışı da lazım. Tabii şeker kamışı yok. Şunu şuraya koyayım. Çok mu ses açık ne? Bunu yak. Şunları al. Bunu da al. Şunları bir hallet. Sen de bunu havucu pişirmeye çalışan tek insan benim abi. Şunun birazını alıp burada halledeyim. Şimdi abi bir yerden artık başlamamız lazım şu şey işine. Maden işine. Şu keseyi alayım. Mürekkep kesesi. Şöyle yok mu abi mağara falan olsa aslında hiç fena olmazdı. Orada petrol var. Aa dur, spawn point koymadım. Onu halledeyim. Sonra madene ilk adımımızı yapalım diyeceğim. Bu bölümde herhalde madene inemeyiz. Demir var mı abi bizde demir? Yok mu? Demir lazım. Demir için de madene inmek lazım da neyse artık. Şunu al, bunu al. Şunları bir sandığa koy abi. Bize ip lazım. Bir tane çapa yapayım kendime.
O değil de teşekkür aldım yani. Anlatabiliyor muyum derdimi? Çalıştık çabaladık aldık teşekkürü. Spawn point koymaya geldim. Şimdi şu şekilde M'ye basalım. Waypoint. Şöyle. Evimiz. Renk. Rengi değiştiremiyor mu? Tamam neyse tamam. Ha buradan değiştirebiliyoruz. Ne olsun? Neyse. Şöyle olsun. Tamam. Gördüğünüz gibi. Şimdilik şuraları bir şey yapayım. Telefon çalıyor arkadaşlar, bir dakika. Devam ediyoruz. Şunları şöyle ekeyim. Tamam. Hatta dur biraz daha bulayım. Artık bu bölümde maden işi yaş. Hiç yok mu lan? Aha gitti. Neyse ya 5 tane yeter. Bir tane daha olaymış iyiymiş. Dur bir tane daha alalım. Hadi la. La hadi. Ha. Bunlar şey olacak. Şöyle tamam. Evimiz. Ben şeker kamışı bulmaya gideyim. Yakınlarımda su var mı diye bakayım. Ay Allah dur. X. Şöyle tam şurada bu istikamette bir Menderes gibi bir yer var. Oraya bir gidelim.
Bunun coğrafi adı Menderes'tir. Gördüğünüz gibi kıvrım kıvrım. Bu gibi yerlerde her daim işte şeker kamışı bulmak mümkündür. Oraya bir gidelim. Oo, iyi iyi. Dur karşıya gideyim ben direkt. Ah, şöyle şunları bir halledelim. Sanki burası daha evvelden hazırlanmış gibi. Şöyle orası yüklenmemiş. Şu karşıya da bir gideyim. Oradaki şeker kamışlarını da alayım. Böyle yolumuzun üstünde olsaydı keşke de böyle fazla uğraşmasaydık. Ha bak. Orada bir mağara gibi bir yer mi var acaba? Şöyle bir gidelim. Neyse. Yok herhalde öyle yerin altından öyle gözüküyordu. Hani harita yüklenmemişti. Arkadaşlar videonun uzamaması için direkt evinden başlatacağım artık videoyu. Orada görüşürüz. Eve gitmeden şu karşıda bir çukur gibi yer buldum. Haritadan gördüm daha şimdi. Zaten videoyu durdurdum, öyle çok vakit geçmedi. Oraya uğrayalım. Sonuçta taş kazmamız var. Bakayım. Ha tamam. Ha şurada. Ha evet. Tamam, burası bize yeter, gayet güzel. Ve evimin de bakayım biraz uzak ama evime. Tamam, şu kömürü falan alayım. Kömürleri yine sonu gelmeyecek kesin ha. Geldikçe geliyor kömür. Aa, kömürleri de bırakıp gitmeye kıyamıyorum ya. Çünkü kömür bayağı lazım olacak bize. Gerçekten fazla miktarda hem de. Aa, buradan girdik. Buraya kadar kazdık. Şuradaki demiri falan alayım.
Gereğinden fazla kullanmamaya dikkat edeceğim. Çünkü hani yapacağımız makinede bir demir, iki demir oluyor yani. İkiye katlıyor. İyi, gayet güzel. Ayarlar, video ayarları parlak, tamam. Oo, iyi iyi, gayet güzel, evet. Allah. O hırlıyorlar abi. Abi hırlıyorlar. Hırlama abi. Şuradaki demiri. Oo abi saygılar. Saygılar abi. Gel lan. Senden korkan senin gibi olsun lan. Ne diyorsunuz lan? Oo iyi iyi, burada bayağı şeyler var abi. İyi güzel. Madene ineceğiz dedik, yine madene indik. Bakır aldık. Demir. Bu alınıyor. Silver galiba bu. Yani gümüş. Bakalım. Tin, pardon. Tin ve gümüş birbirine çok benziyor. Tamam. Şimdi şurada ne var? Aa, çakıl taşı. Tamam. Sıkıntı yok. Çakıl taşlarını da alayım. İki tane bana şey lazım. Çakmak taşı lazım. Tamam, bir şu kadar almam yeterli. Artık evde kırar kırar hallederim. Hadi lan. Yukarıda bir iki şey daha vardı. Hatta dur, direkt karşıdan mı çıksak? Şurada demirler var. Şöyle tamam, artık yukarı çıkalım. Hatta direkt karşıdan çıkayım. Ama yukarıda dur bir şeyler vardı. Onları da almadan şey yapmayayım. Ama şimdi sudan hiç çıkamayacağım. Kömürleri de salla. Acıkmışım bu arada. Çok kafiyeli konuşuyorum ya. Oo, lav falan var. Kömür. Şimdi onunla yine uğraşamayacağım. Ondan önce birkaç dakikamız olmuş. Ona bir bakalım. Ona göre devam edelim. 18 dakikamız var. 18 dakika olmuş daha doğrusu.
Tinler bayağı oldu. Neyse gümüşü, kömürü salla şimdi. Tamam dur. Ah. Bokkır. Şu abi bayağı var burada. Oo Ender Bey, Ender Bey. Ender Bey. Ender Bey. Neyse burası bayağı derine gider abi. Neyse ben evime gideyim. Bir dahaki bölüm buraları halledeceğiz. Şimdi şuralarda ne varmış bir göz atalım. Demir memir. Buranın çıkışı var mı abi? Çıkışı yoksa harbi fena bir şeyler olacak. Oo saygılar saygılar. Geber. İyi kemik düştüğü iyi oldu. Şunu da alayım. Başka da yok. Neyse demiri de salla. Bir ara gelip hepsini halledeceğiz. Bir sonraki bölümde. Neyse hatta bölümü ben direkt burada bitireyim. Bir dahaki bölüm tekrar buradan devam ederim. Şöyle şey düşse iyi olacak ya. Çakmak. Heh, çakmak taşı. Bir tane daha lazım. Tamam. Şurada ne var? Buranın aşağısı boş. Tamam. Şöyle. Tamam ya, demir de bayağı oldu. Quarry denen bir makine var. İşte onu da gösterdim. Makine çok zor ya. Onu nasıl yapacağız? Yaparız ama bayağı elmas lazım. O elması nasıl karşılarız? Tabii ilk önce bir mining turtle yaparız. Mining turtle sayesinde işte tünel kazarız. Daha sonra <clears throat> elmas buluruz biraz. Şöyle bir 15-20 tane. Ondan sonra şeye de gideriz. Nether'a da gideriz. Nether'da tabii değişik şeyler var. Onları da yaparız elbet. Ya abi bu demir bitsin artık. Demirden bıktım ya. Bitmiyor arkadaş, bu ne? Bir 64'lük olmuştur herhalde demir. Rahat. Yuh! Yuh! Ha bunun devamı da gelsin de bir küfür edeyim. Ha tamam bitti. Burada var. Bakır. Dur bakır az var bizde. Bakır alalım biraz.
Şöyle tamam. La uranyum. Buraya inmesek daha hayırlı olacak. Bir daha bir sonraki bölümde tabii ineriz oraya da. İşte bir elmas bulursak oradan 3-5 tane. Bizi idare eder. Tabii en az 6 tane bulsam daha iyi olur. Biri Mining Turtle için. Biri de kendi işte şeylerim için, kendi işlerim için. Oo, bunun devamı da mı var? Oo abi. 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 Bu ne ya? Ha, burada bitiyor Allah'tan. Öyle değişik değişik sesler geliyor. Tamam. İyi güzel. Demir ne kadar oldu? Harbiden merak ediyorum ha. Harbi merak ettim bak. Şöyle. 51 tane demir. Tamam. Bölümü burada bitiriyorum arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.